Hasta tutsaklara özgürlük istemek suç değildir. Gözaltı, tutuklama ve ev hapisleriyle tutsakları sahiplenmemizi ve mücadelemizi engelleyemezsiniz. Başta devrimci tutsak Ali Osman Köse olmak üzere hasta tutsaklar için yürütüyoruz.
Osman Köse 65 yaşında, Bursa Gemlik doğumlu, matematik öğretmeni bir devrimci. Faşizmin okullarında bir eğitim vermek yerine halkın öğretmeni olmayı adamış. Ömrünü devrimciliğe vermiş. Çok genç yaşında tutsak düşmüş. Çıkmış, devrimciliğe tekrar devam etmiş ve uzun 37 yıldır tutsak. Türkiye hapishaneler tarihi bir katliamlar tarihidir. Pek çok kez Ali Osman Köse hapiste saldırıya uğradı. Pek çoğundan yaralandı. Çünkü Ali Osman Köse hapishanedeki tüm saldırıların karşısında dimdik duran da aynı zamanda bir devrimci. Ali Osman Köse esasında tepeden tırnağa halka inanmış, halkını çok seven, bunu söyleyen, söylediğini yapan, savunan bir insan.
Amacıyla yapmış olduğu açlık grevinin 8. gününden sonrasını hatırlamamaktadır. Bu açlık grevi nedeniyle pek çok sağlık sorunu meydana gelmiş, hafıza kaybı, yürüme zorluğu, konuşma bozukluğu, denge sorunu gibi gözle görülen sorunların yanında nörolojik rahatsızlıklar da yaşamıştır. Bu rahatsızlıkların tespiti için Tekirdağ Devlet Hastanesi'ne, Namık Kemal Üniversitesi Sağlık Kurulu'na, Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmiştir. Buralarda pek çok kere muayene edilmiş ve hakkında hapishanede kalabilir raporu verilmiştir. ATK muayenesinin ardından Tekirdağ Devlet Hastanesi'nde yapılan böbrek muayenesi sonucu böbreğinde 9 cm çapında bir kist olduğu tespit edilmiştir. Mahpus tarafından sürekli olarak böbrek ağrısı çektiği ve yaz kış beline atkı sardığı avukatına aktarılmıştır. Tetkikler sonucu bu kistin kanserli olduğu belirlenmiştir.
Avukatlarının raporlarını incelemesiyle ortaya çıktı. Hapishane idaresi tarafından ya da işte Sağlık Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı tarafından gizlendi. Sonunda bunu avukatları ortaya çıkardığında Ali Osman Köse'nin sol böbreğinde 9 santimlik bir kistin olduğu ortaya çıktı. Sol böbreğinde 9 santimlik kistin olduğu raporlarında vardı. Bu bizzat o doktorlar tarafından, hapishane idaresi tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından gizlenmiş.
Serbest bırakılsın!
Ali Osman Köse serbest bırakılsın.
Kitleselleşmesini de bir bakıma önlemeye çalışıyorlar. Ama bunu başaramayacaklar hiçbir zaman. Biz orada her seferinde daha kalabalık, daha kalabalık ve daha kalabalık olacağız.
Basın açıklamaları yapıldı. Dövizler, pankartlar, afişler, kuşlamalar, pullamalar yapıldı. Aylarca süren açlık grevleri yapıldı TAYAD'lılar tarafından ve buna başkaca insanlar da katıldı. Hiç Ali Osman Köse'yi tanımayan insanlar Ali Osman Köse için açlık grevleri yaptı. Adli tıp önünde oturma eylemleri yapıldı, gözaltılar, işkenceler yaşandı.
Adli Tıp Kurumu önünde eylemler yaptığımız da oldu. Bu eylemlerde de gözaltına alınmışlığımız oldu. Adli Tıp Kurumu'nda ne istiyoruz? Ali Osman Köse'nin kendi başına hayatını idame ettirebileceğini söylüyorlar. Oysa ki böyle bir şey yok. Bu tamamen kocaman bir yalandır.
Mesela Güler Zere kampanyasını bugün işte 30'lu yaşlarda olan hemen hemen herkes biliyor. 2009'da başlayan Güler Zere kampanyası bütün demokratik kitle örgütlerinin birlikte dahil oldukları bir süreçti. İnsanlar bu haklı nedene, bu meşru duruma kayıtsız kalmadılar ve Güler Zere'yi faşizmin elinden çekip aldılar. Güler Zere'den sonra Yasemin Karadağ, Mesude Pehlivan, Mete Tiş, Kemal Avcı gibi pek çok kanser hastalık taşıyan insanlar faşizmin elinden çekip alındı. Mesele şudur, bir şeye inanırsanız, meşruluğuna inanırsanız, kendiniz için ya da işte herhangi bir yakınınız için ya da yoldaşınız, arkadaşınız için istediğiniz bir hakkı inançla, Sürdürürseniz yapamayacağınız bir şey yoktur. Bu kampanyalar meşruluk üzerinden, haklılık üzerinden, hak üzerinden gelişirler, ona dayanırlar.
Bizler de Yunanistan hapishanelerinde bulunan tutsaklar olarak Türkiye faşizminin hapishanelerinde tutsak olan hasta tutsak Ali Osman Köse için bir günlük açlık grevindeyiz. Ali Osman Köse özgürlük!
Ben Tayatlı Mehmet Güven. Ali Osman Köse ile çeşitli zamanlarda aynı hapishanelerde de kaldık. Şimdi tecrit koşulları onu kanser hastalığına kadar götürdü. Kanser hastası Ali Osman Köse'nin derhal serbest bırakılmasını istiyorum.
Meşru olmayan faşizmdir, hukuksuz, kanunsuz olan faşizmdir. Devrimcilik suç değildir.
Ali Osman abiye özgürlük.